Orta hakem Yakup Özhan elini kaldırdı. Son kontroller yapılıyor. Ve başlıyoruz. Uzun gönderdi Berat'a doğru Furkan Emre. Berat yakalayabilirse etkili olur. Büyük bir hata. Berat şimdi ceza sahasına girdi. Son anda savunma. Furkan Emre pozisyonu karşılayan isim orada. Maksut havalandı. Deniz Aydın alamadı orada iki hamlede. Şimdi Yasin'le Erzincan. Yasin uzaktan vuruşu. Esenkaya da ileri çıktı. Ali Yavuz uzaktan vuruşu. Avut. Yasin Dülger. Çağatay rahatsız etti orada. Yasin'in vuruşu.
Bence çok ciddi pozisyonları harcadık. Bu konuyla ilgili
Yasin vuruşu. Hakem işaretini verdi. Çağatay. Çağatay geliyor. İçeri ortası. Vuruş ve gol! Furkan Emre Ünver. Çağatay'ın ortasında topu ağlarla buluşturuyor. Dakika 28. Bursaspor'umuz 1-0 önde. Çağatay Yılmaz adeta Furkan Emre Ünver'in kafasına nişanlıyor topu. En iyi yaptığı şeyi yapıyor Furkan Emre Ünver. Kafayla topu ağlara gönderiyor ve 1-0 öndeyiz. Evet, golü tekrar tekrar izliyoruz. Çağatay ortası. Adrese teslim bir orta. Furkan Emre Ünver hiç zorlanmıyor golü atmakta. Savunmamız dikkatli. İşaret geldi. Yasin içeri ortası. Herkese açtı top. Avut. Tüm hatlarımızda rakip ceza alanındayız. Çağatay geliyor. Ortayı yaptı. Arka direğe doğru Kubilay. Orada kale daha oynanacak. Yasin içeri ortası. Batuhan vuramadı. Arkasında koşu yapan İlker vardı. O Maksut'la oynuyor. Maksut ceza sahasına girdi. İçeri ortası. Kale.
pozisyona sok.
Bu arada sol tarafta Çağatay Yılmaz'la hata çıktık. Çağatay karşı karşıya. Sıyrıldı. Pasında Hasan Ayar'ın tekrar Çağatay. Berat! Asfak'ta dışarıda. Değerlendiremeyen isim Berat Altındiş. Evet, tekrar tekrar izliyorsunuz. Burada topu çekiyor Çağatay. Hasan'a pası. Savunma girdi araya. Tekrar Çağatay. Bomboş pozisyonda Berat.
Çıktı. İlk pozisyonda topu değerlendirememişti.
Maksut uzaktan sert vuruşu kaleci. Bu arada hakem işaretini verdi.
Yasin topun başında. Şutu orta hakem Yakup Özhan devam dedi.
Şutu.
Berat. Müthiş bir pas Berat'tan, vuruş. Pres sonuç getirdi. Hasan Ayaroğlu. Berat karşı karşıya, vuruşu yanağlarda. İlker Günaslan. Burak da paslaştı. İlker karşı karşıya, vuruşunda dönen top ve gol. Çok basit bir hata. Golü getirdi Erzincan'a. İşaret geldi. Serbest vuruş kullanılıyor. Çok tehlikeli bir pozisyon. 24 Erzincanspor. Şahin'in vuruşu. Şahin Fıstıkçı. Pozisyon devam ediyor Erzincan adına. Ali Yavuz Kol müdahalesi Avut.
Sen de Özer'in kendisini tayin ediyor bu işe.
Kubilay.
Hadi oğlum at şunu.
Berat, Berat, haydi Berat!
Net bir gol.
Berat!
Ve bu arada Özer vazgeçti.
2-1 oldu.
Özer vazgeçti. <laughs> Hemen kendini işaret etti.
Özer vazgeçti Berat. Maç öncesi çok konuştuk.
İnanılmaz anlar yaşanıyor.
Berat Altındiş.
İnanılmaz anlar yaşanıyor gerçekten.
Berat Altındiş topu ağlarla buluşturuyor. Kolayları atamadı, zoru atıyor Berat Altındiş. Çaprazdan karşı karşıya.
Berat biraz önce yapamadığını çok net yaptı bu sefer. Çok net vurdu.
Tekrar tekrar görüyorsunuz, kalecinin üstünden aşırtıyor.
Bu arada Erzincan yedek kulübesiyle Kubilay arasında bir sözlü
Hayrullah. Evet, evet. Çok Ahmet Yıldırım Kubilay'ın neler oluyor orada? Hasan Ayaroğlu'nun boğazına sarıldı Ahmet Yıldırım. Yani bir teknik adamın böyle bir hamlede bulunması futbol sahalarında ben hiç hatırlamıyorum.
hala devam ediyorlar.
Yani burada seyirci olsa neler olur burada?
Yani
Yani gerçekten hiç gerek yok. Böyle provokasyon.
görmek lazım.
Sinan Akaydın ceza sahasında topla buluşmasına izin vermiyoruz. Furkan Emre İnver maçtaki ilk golümüzü atan, tarihteki Büyükşehir Belediye Stadyumundaki 200. golü atan isim. Aynı zamanda kaptan. Sağ tarafta Hasan Ayaroğlu müthiş sıyrıldı yine. Müthiş bir çalım daha. Hasan'ın vuruşu. Kaleci ceza sahasına girdi. Onu karşılayan Yunus Emre. Tuhan'ın vuruşu. Kaleci. Çok rahat pas yaptırıyoruz. Sinan Akaydın uzaktan vuruşu. Kaleci Deniz.
Belli ki.
Yardımcısına son direktifleri alıyor. Orta bu arada yürekler ağza geldi.
Aman çok çok tehlikeli bir pozisyon daha geride kaldı.
Allah'tan izledik. Taç Bursaspor'un ve maç bitti.
Ve bitti.
90 dakika sonucunda Bursaspor 2, Anagold 24 Erzincanspor 1, 3 puan alan Bursaspor oluyor.